Selamun aleyküm. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Emektar Ford üç bin altı yüz traktörümüzle tarlamızı aktaracağız. Yani tarlayı sürüme hazır hale getireceğiz. Onun haricinde de eklemek istediğim bir konu var. Şimdi arkadaşlar devamlı Ford traktörü çekiyorsun, işte bunu paylaşıyorsun gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir durum var arkadaşlar, bizim köyümüz küçük bir köy. Fazla çeşit marka traktör yok. Genelde işte Ford traktör, Massey ya da Fiat traktörler gibi traktörler var. Daha sonra tarlalarımızda küçük, işte üç dönüm, beş dönüm bu aralıklarda meyvacılık yok. Genelde susuz tarım yapılıyor. Daha yeni yeni sulu tarıma başlandı. O yüzden farklı traktör sizlere gösteremiyorum. Ama elimden geldiğince ben sizlere yine çevre köylerden gördüklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bugünlük videomuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Tarlamızı aktaracağız. Sizlere ben farklı açılardan kısa kısa göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sürmeden önce pulluk ayarı yapacağım. Tarlamız küçük, iki dönüm kadar. Bir havadan falan da gösteririm ben size süreceğim yeri. Önce pulluk ayarını yapıp ondan sonra sürmeye başlayacağız. Toprağın tavına da hiç bakmadık arkadaşlar. Ne durumda, nasıl onu da bilmiyorum. Şimdi pulluğumuzu ayarladık. Benim her zamanki sürme şeklimi biliyorsunuz. Tarlanın eğimine göre sürüm yapıyorum. Yine ortadan bu şekilde gidip karşıdan geleceğiz. Tarlayı iç tarafa doğru kapamış olacağız. Tarlanın böyle düzgün olmasını sağlayacağız. Böyle üç beş defa sürdükçe şimdi onu yapacağız. Çalıştıralım, bir bismillah diyelim bakalım. Bismillah. Şimdi takviye üçle bir deneyelim. Bu sefer kamerayı kafama takmadım arkadaşlar. Kısa kısa düzgün bir görüntüler çıkarmaya çalışacağım. Ee, düz bir şekilde de gitmemiz önemli. Tarlanın tam ortasındayız. Bir de karşıdan geleceğiz. Bakalım şimdilik şöyle. Hem to- toprağın tavını bir görelim. Çok güzel. Toprağın tavuğu çok güzel arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar normalde şu pulluk ayarından tutup oradan ayarlıyorum derin battığı zaman ya da yukarıdan gittiği zaman. Ama şimdi sizlere çekim yaptığım için pulluğu tutmuyorum. Ee, zaten traktörün pulluk hassasiyet sistemi sağlam olduğu zaman tutmaya gerek yok ama bizim hassasiyet sistemimiz sağlam değil. Bakın gördüğünüz gibi düpdüzgün bir şekilde geldik. Aynı şekilde de yine karşıdan geleceğiz. Şu karşıya bir gidelim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar karşı taraftan bir defa geldik. Yine aynı şekilde bu taraftan karşıya gideceğiz. Ee, kamerayı kafama sabitlemedim. Elimde tutuyorum. Biraz e, çekim zor olacak. O yüzden şöyle biraz daha gösterdikten sonra e, uzaktan çekim yapacağım. Şurada zaten biraz e, çiziyi bozdum. Buna dikkat etmem lazım. Şimdi buradan da karşıdan gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Takviye üçte gidiyorum. Yani çok da kesek çıkartmayacağız arkadaşlar. Kesek çıkartırsak o da iyi olmaz. Yani derin sürmenin bir anlamı yok. Bizim anızları yerinden oynatalım yeter. Çok iyi. Bu şekilde çok güzel arkadaşlar. Derin sürmenin hiçbir mantığı yok. Tarladan kesek çıkartmamamız lazım. Sadece üzerindeki anızları devirmek önemli bizim için. Onu da yapıyor. Ama dediğim gibi bir elimle kamerayı tutup bir elimle de traktörü kullanınca zor oluyor. Ben şimdi kamerayı bırakacağım. O şekilde devam edeceğiz. Tamam, tam istediğim gibi oluyor her şey arkadaşlar. Hop. Arkaya bakacağız derken çiziden çıkabiliyoruz. Hararetimiz altmış derece. Öğlen vakitleri arkadaşlar. Tam öğlene doğru. Günün en sıcak olduğu vakit. Şimdi arkadaşlar çekim yapacağım derken oyalanıyorum. Ben hazırlıklı geldim. Ee, şapka ve gömleğimi giydim. Çünkü öğlen saatleri güneş bayağı yakıcı. Şimdi ben tripodla kamerayı sabitleyeceğim. Ee, farklı açılardan size göstererek güzel bir video çıkarmaya çalışacağım.
Arkadaşlar sürüme devam ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi traktörün ön panjurunu söktüm. Sebebi de şu. Ee, biraz öğle vaktine kaldık arkadaşlar. Çekim yapacağız, kameraları hazırlayacağız diye. O yüzden sıcak olunca hararet seksen dereceye doğru geldi. sekseni geçmemesi için, e, hava akışının daha iyi olması için panjuru söktüm. E, harareti bir göstereyim. Bakın şu anda kaç derecede? seksen derecenin altında arkadaşlar. Yaklaşık yetmiş beş derece. seksene doğru geldi. sekseni geçmeye başlarsa bu sıcakta sıkıntı. sekseni geçirmemek lazım. Yani yüze getirmemek lazım. seksenlerde idealdir. Şimdilik sürümümüz bu şekilde devam etmekte. Arkadaşlar sürüme devam ediyorum. Neden derin sürmememiz lazım? Bakın gördüğünüz gibi şurada yani ne kadar büyük. Bildiğiniz bir kaya şeklinde. Yani kaya gibi çıkmış. İşte bunu yağmur yağıp da kolay kolay eritemez. O yüzden derin sürmememiz lazım. Bu sürümü yapmamızdaki amaç, biz tarlayı ekerken şu gördüğünüz anız kısımları çektiğimiz sürgüye takılmasın. Ee, bir de kaybedelim ki böyle toprağın üst tavı güzel olsun. Daha yağmurlar yağmaya devam edecek biz ekimi ekene kadar. O yüzden çok derin sürmenin hiçbir mantığı yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesekler çıkıyor. Bu kesekleri çıkartmadan yüzeysel sürmek lazım.
Burada bir tane aklap ağacı var. Meyveleri olmaya başlamış arkadaşlar. Aklap diyoruz biz buna. Siz biliyor musunuz? Bakın bayağı irelmiş. Alt taraftakini koyunlar yemiş. Buraya koyunlar da geliyor aynı zamanda geceleri. Bu anızın içerisindeki otları yemek için. Koyunlar uzlaşabildiği mesafedeki bütün aklapları yemiş arkadaşlar. Biz de şimdi bir tanesinin bir tadına bakalım. Bunlar genelde tam olgunlaşmamış olanlar. Şu şekilde görünenler. Ee, şunlar. Kahverengi olanlar. Şu şekilde olanlar olgunlaşmış. Şunu bir sizler için bir deneyeyim. Şuna bir bakalım tadına. Belki bilenler vardır arkadaşlar onun tadını. Hafif mayhoşu bir tadı var. <clears throat> Ama bu tam, tam olgunlaşmamış dediğim gibi. Şunların görüntüsü biraz farklı olabilir ama bunlar olgunlaşmış arkadaşlar. Bunların tadı güzel. Zaten yumuşacık olmuş. İçinde tohumları falan var. Birkaç tane yemek istedim arkadaşlar. O bizim komşumuzun. Bu böyle tam yazın sonunda, yaz bittiğinde meydana geliyor arkadaşlar. Kendi halinde dağda, bayırda neresi olursa olsun su falan istemez. Kendi halinde yetişiyor. Belki bilenleriniz vardır. Biz aklap diyoruz. Aklap meyvesi bu arkadaşlar. Susuzluğa karşı çok dayanıklı bir meyve. Bir de bu ağaçlarda çok yaşanmışlıklar vardır arkadaşlar. Sebebi de şu. E, önceleri biliyorsunuz biçer döver yok. Her iş elle yapılıyor. İşte elle bu yetişen ekin toplanıyor, biçiyor, patoz oluyor falan filan. Bu ağaçlar ovada çok değerli arkadaşlar. Zaten bunun yaşı da aşağı yukarı bir kırk elli yaşında rahat vardır. E, işte sıcak olduğu zamanlarda bunların ağaçların altına gelip yemek yeniliyordu, oturuluyordu, dinleniliyordu gölge olması için. İşte ama artık şimdi tabii o değeri kalmadı. Zaman değişti. Tadı güzel arkadaşlar. Olgunlaşmamışlar var. O olgunlaşmamışların tadı güzel değil. Neyse bu kadar yeterli. Artık işimize dönebiliriz. Siz buna ne diyorsunuz arkadaşlar? İsmini biz genelde aklap diyoruz buna. Bir de arkadaşlar ben su getirmeyi unutmuşum. Ya daha doğrusu suyumu hazırlamıştım fakat evde kaldı. Çantanın içerisine koymayı unutmuşum. Artık burayı bitirene kadar susuz bir şekilde idare edeceğim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tarlamızı sürdük, bitirdik. Ekime hazırlık yapalım dedik. Tarlamızı aktardık. Ee, buradan fazla verim alamıyoruz arkadaşlar. Sebebi de şu: artık son yıllarda küresel ısınmanın etkisiyle yağmurlar da azaldı arkadaşlar. Çok böyle ekinin büyüyeceği vakitlerde yağmur gelmiyor ya da tam denk gelmiyor. O yüzden artık tarlaların verimleri de azaldı. Ee, kanal boş kalmasın istedim. Bugünlük de değişik böyle güzel bir video olsun istedim arkadaşlar. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.